Beyler bir toplansanıza şöyle ya, bir gel. Kankeyta gel. Ya abi, Mahsun, sen nereden buldun bu kadını ya? Kadın kadın programına gelmiş gibi ya. Şirketten mi çağırdın sen şimdi bunu?
Ee kurban, bizim kapının önünde bizim daireye arıyordu. E aldım içeri.
Allah Allah. Abi yani spesifikasyonları, ölçüleri hayatıma girecek tarzda bir kadın değil ama ne bileyim yani bir yerlerden tanıyorum.
Oğlum bu nasıl iş lan? Biz ilk defa hizmetçi çağırmıyor muyuz? Sanırsın her hafta eve geliyormuş gibi tanıyorum ben bu tipi ya.
Ya neyse Bersan neyse. Bırakın kadıncağız işini yapsın işte, ekmek parası.
İşini yapsın da kardeşim bizim işimiz ne olacak ha? Nerede güzellik, nerede estetik, nerede seksapel, nerede abi göz nerede ya? Şirkete şey yaparsanız böyle olur. Çirkin, pespaye, iğrenç birini getirdiler.
Ya çocuklar kendi aranızda konuşmak, dedikodu yapmak ayıptır. Türkiye'de de ayıptır, Ukrayna'da da ayıptır. Ben oturmak Aksaray'da. Gelin oturalım beraber konuşalım, tanışalım. Ne yaparsınız siz? Okur musunuz? Var mıdır aşkınız Aksaray?
Oğlum yandık yandık. Kadın resmen muhabbet kuşu çıktı.
Ya Bersan birazcık halden anlasana kardeşim. Baksana kadın gelmiş buraya gurbet ellere, konuşacak kimsesi yok herhalde. Bak anlat anlat diyor.
Sen ne kadar saf, ne kadar bir köyümün yağmurları bir adamsın ya. Konuşacaksan sen konuş kardeşim. Güzel olmayan kadınla ben ne konuşacağım ya? Ne ilgileneceğim ya? Kapı çalıyor zaten ya. Bırakın. Siz de başlarsanız bir an önce temizliğe lütfen. Buyur ablacığım.
İyi günler. Ben temizlik şirketinden geliyorum. Yanlış gelmedim değil mi?
Temizlik? Temizlik şirketi. Hasibe!
Delikanlı, ben seni seyretmek Ukrayna televizyonda. Sen çıkıp televizyonda türküler söylemek, adın Atilla Taş. Ben seni biliyorum. Var mı bir sevdiğin karşı cinsten beraber aşk meşk, hatta beraber duş? Gel anlat, otur buraya, gel gel gel.
Oğlum bu beni şarkıcı zannediyor. Bildiğin Ukrayna falan diyor ya. Bu nasıl bir muhabbet ya?
Ya Bersan canımı sıkma işte, sen de git otur anlat.
Ha, hep ben gideyim zaten. Sen de burada muşmula gibi otur.
Ben senin ablan, otur gel anlat. Dök içini Ukrayna ablana, ay pardon Oksana ablana.
Şimdi ablacığım, aslında hoşlandığım biri var.
Hmm. Ay, iyi.
Bersoş! Mahsoş! Ay kızlar ne yapıyorsunuz burada? Böyle bir şey görmedim ya, çılgın. Ee, çılgın çılgın sohbetler mi ediyorsunuz burada? <laughs> Dedikodu mu yapıyorsunuz kız bensiz ha?
Niyet, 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 niyet. Dedikodu ayıp bir şeydir. Dedikodu yok. Anlat bana sevdiğin kişi kimdir?
Aa, aşk meşk işleri falan yani. Yakın temas yani. Tehlikeli ilişkiler yani. Çok tehlikeli, yakın, tutkusal ilişkiler yani.
Yakın temas?
Oğlum bir dakika ya. Tutkulu bir sohbetin tam ortasındayız şurada. Kesme. Ablacığım nerede kalmıştık?
Ee, bahset bakalım Atilla Taş. Kimdir bu sevdiğin karşı cins? Adı nedir? Tipi nedir? Bahset ablana.
Ablacığım benim sevdiğim kişi...
Hmm.
Aa, bak görüyor musun? Mutfakta benim hünkâr beğendim tıkırdadı. Sonra anlatırsın sen artık. Ay, ay nasıl sakarım görüyor musun? Yerlere döktüm. <laughs> Sen şimdi ablacığım git şimdi tuvalete bezlen gel, şeyler kalkmasın. Neler? Parkeler. <laughs> Hadi.
Gideyim, geleyim sonra devam edersin.
Edeceğiz. Erdo bana bak, sen iyice kaptırmaya başladın bu ayakları, ben senden korkmaya başladım ha.
Ya Erdo, Erdo kendine gelsene, ne büyük kılıklar böyle hareketler falan yapıyorsun. Ne oluyor çocuk? Pekmez amca da yok ortalıkta.
Ha yok, Pekmez amca yok ortalıkta ya.
Yok.
Şu anda tuvalete giden kim biliyor musun?
Kim?
Komiser Pekmez'in ta kendisi maklı mekli master haliyle konuşuyor, anlamıyoruz sanıyor.
Buyur.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Benim ağzımdan laf almaya çalıştı ya. Az kalsın Nazlı'yla ilgili bir şeyler anlatacaktım ben ya.
Versen dur. Ya ne yapacağız mı şimdi?
Beyler, no panik. Şimdi evi bir güzel ona temizlettiriyoruz abi. Dip köşe ağzımızdan laf almaya çalışırken arkasından showtime yürüyoruz.
Hadi bakalım. Buraları bir temizleyelim, ondan sonra bahsedersin sevdiğin kişiden Atilla Taş.
Ay Roxana'm, ben sana bahsedeceğim ama sen önce şu yerleri güzel bir cilalasana parkeler kalkmadan.
Yani saat işliyor yani, lütfen. Yüz vermeyeceksin şekerim böyle birine.
Kesinlikle şekerim.
Alo. Aa, efendim e, iyi günler. E, arz ederim, saygılar sunarım efendim. E, bir ihbarda bulunacaktım size. Aa, evet efendim, kaçak ihbarında. Eminim efendim kendisi çok kaçak, gerçekten kaçak bir insan. Efendim kendisini e, sınır dışı e, etmenizi rica edecektim. Hatta kendisi için sınır dışı operasyon düzenleyelim. Öyle bir şey olsun yani. Evet. Ha adresi, hemen adresi veriyorum ben. E, Şakayıkhane Sokak, No yirmi beş Daire beş, Cihangir, İstanbul. Evet. E, bu arada e, kapatmadan bir şey soracaktım. E, hani böyle operasyonlarda falan elinize geçen kaçak yılan derisi olsun, timsah derisi olsun, çanta, ayakkabı, cüzdan, kemer falan varsa ben uygun fiyat...
Kapattı. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ne olur yani depoda duracağına bana versen bir iki nasiplensek. Hayret bir şey. Neyse. Paris, Cazibe bacı artık Naschengenstraße oldu kızım. Past tense'te kaldı kendisi. Oh! Bye bye Cazibe. Nice to meet you.
Şimdi çocuklar, kıyı böcek, kışı böcek, evi temizledim. Herhalde artık bu temizlik bitmiştir. Ee, anlat bakalım. Şimdi Berzan, sen bu sevdiğin kişi bu apartmanda mı oturur?
Ya Bersan, Bersan. Ay evet Roxana şeker. Nasıl beni can evimden vurdun anlatamam sana kız. Nasıl aşığım onu bile anlatamam yani.
Peki bu kişiyle aranızda bir itiş kakış, bir beraber duş pozisyonu var mıdır?
Roxana Hanım, Roxana Hanım olmuyor ama yani. Sizin eliniz işte değil, gözünüz oynaşta bakıyorum. Lütfen duşlar muşlar, nereden girdik bu konulara? Çalışın, saatiniz işliyor lütfen. Şirketi arattırtmayın bana.
Dur, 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 dur. Dur daha ütü de var, dur.
Ütü, ütü. Kadrimin bir oyunu mu bu? Ütü bitti, ben de bittim.
Ay kız eline sağlık. Nasıl ütüledin? Donlara varana kadar ütüledi her şeyi vallahi jilet gibi oldu be. <laughs> Roxoş.
Anlat bakalım Berzan, bu sevdiğin kişinin adı nedir? Ailesi kimdir? Nerede oturur?
Ay anlatacağım Roxana'm. Dur hemen bir kapıyı açıp hemen geliyorum.
Şşş. Mis Demir Perde. Bu eller ne böyle, eller kıllı kıllı. Kadın ol biraz, kadın. Bak benim ellere kollara. Nasıl pamuk gibi bak.
Bakayım.
<laughs> Görüyor musun nasıl şakacı? Nasıl şaka? Ukraynalı ama şakacı. <laughs>
Ben çalışmak var, temizlik. Kazandığım parayı göndermek, üç çocuk. Koca terk etti beni Ukrayna'ya, mama bakmakta benim çocuklara. Ben parayı oraya göndermek, yaptıramamak aa da.
Bak dediğim gibi bozuntuya vermek yok, tamam mı?
Demek babam içeride.
Hı hı.
Tamam tamam, hadi yürü.
Elleri de kürek gibi. <laughs>
Bizim orada ırsi eller, büyük eller.
He. Basketbol oynamaktan herhalde. <laughs>
Kolay gelsin abla.
Merhaba.
Tanıştırayım Roxana kardeş. Bu yan komşumuz Nazlı.
Hmm.
Merhaba Roxana.
Merhaba, merhaba. O Bersan, yoksa senin hoşlandığın, sevdiğin kız bu mudur?
Hayır ama çok yaklaştın hınzır. Benim hoşlaştığım kişi Nazlı'nın babası.
Ay! Ben artık çok yorulmak, gitmek eve Aksaray'da, otelde uyumak, para kazanmak, çocuklara göndermek. Yavrum, sen de gece gece sokaklarda dolaşma, zaman kötü, başına bir şey gelmesin. Haydi kalın salıncakla, Roxana kaçar.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.